Sevgili akrepler, yükselen akrepler, Kasım sizin için nasıl bir ay? Öncelikle ne istediğinizin farkında ve bilincindesiniz. 26 Kasım 15 Aralık sürecinde siz siz olun. Lütfen ani düşüncelere, ani kararlara, planlara dahil olmayın. Ailevi konularda daha fazla sorumluluk almanız gerekebilir. İsyankar davranmayın. Duygusal derinliklere girdiğiniz anlarda içsel huzur bulmaya odaklanın. Kuşkuyu, kuruntuyu hayatınızın dışında bırakın. Ayrıca sizi yaşadığınız ilişkilerde, çalıştığınız işte huzursuz kılan, mutsuz eden durum ve olayları idare ederek, ani kararlar alıp vermeden